Ya ben çok mutluyum önce. Avrupa Şampiyonası sadece benim bireysel olarak Avrupa Şampiyonluğumdan öte erkek takım olarak da üçüncü olduk. Mix takımda kıyısından döndük. Dördüncü olduk mix takımda. Kadınlarda bir tane bireysel kota kazandık. Yani çok güzel bir Avrupa Şampiyonası şey yaptık, geçirdik. Olimpiyatlar öncesi çok güzel oldu. Ve bu bir yıllık bir süreç aslında baktığın zaman bizim programımızda sürecinde gayet yolunda olduğunu bir kez daha gördüğümüz bir aslında adımı da geçmiş olduk Avrupa Şampiyonası sayesinde. Şimdi önümüzde birkaç tane daha turnuva var. Onlardan sonra olimpiyatlara gideceğiz. Hazırlıklarımız sonuna kadar sürüyor. Final maçından önceki maçlarda da çok farklı geçtim turları. Ondan dolayı da muhtemelen rakiplerde bir şey olmuşlardır. Bu çocuk gene atıyor. Hadi bakalım. <laughs> Kendime olan güvenim, özgüvenim her zaman yüksek. Tabii de bu Avrupa Şampiyonası bana daha çok özgüven sağladı ve olimpiyatlara giderken bu yolda psikolojik olarak rakiplerime karşı bir üstünlük sağlamamı sağlayacak. Şu anda hala aktif sporcu olduğum için aslında başardıklarımın çok da farkında değilim. Çok da nasıl desem çok da o şampiyonlukları hissedemiyorum. Çünkü hala sporcusunuz ve önünüzde kazanmanız gereken turnuva var. Kazandıklarınızın size yetmemesi gerekiyor. Onların böyle sadece kürsüye çıkıp o kürsüde kaldığınız süre boyunca onun tadını çıkarmanız gerekiyor. İndikten sonra hiç olmamış gibi hayatınızı sürdürmeniz gerekiyor. İşte şimdi üçlemeyi yaptık. Tekrardan sıfırdan başlıyoruz.